sahiplerine, şoförlerine, diğer tüm çalışanlarına da bugün buradan şükranlarımı sunuyor. Bu güzel teveccühünüz için, itimadınız için, ahde vefanız, heyecanınız, coşkunuz için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Şunu bütün samimiyetimle ifade etmek istiyorum. Karşınızda İstanbul'da otobüs şoförlüğü yapmanın, belediye otobüsü şoförlüğü yapmanın ne anlama geldiğini çok iyi bilen bir başbakan kardeşiniz var. Ben iş hayatına yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte iki yüz elli lira maaşla İ E T T'de başlamıştım. Orada tam yedi yıl çalıştım. İ E T T Spor'da futbol oynarken sezon dışı zamanlarda Şişli garajının arkasındaki İ E T T kantininde çalışıyordum. İ E T T şoförlerinin çok dertlerini dinledim. Nasıl çalıştıklarını, hangi şartlarda çalıştıklarını bizzat müşahede ettim. Sorunlarını, sıkıntılarını, yaptıkları işin zorluklarını orada bizzat yaşayarak öğrendim. Şunu bütün kalbimle ifade etmek istiyorum. Elbette her iş zordur. Ama otobüs şoförlüğü yapmak, hele hele bunu İstanbul'da yapmak, öyle zannediyorum ki dünyanın en zor işlerinden biridir. Bu zor vazifeyi, bu meşakkatli vazifeyi hakkıyla yerine getirdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Sabrınız için, tahammülünüz için, dirayetiniz için her birinize şahsım adına, İstanbul adına, tüm İstanbullular adına şükranlarımı sunuyorum. Sevgili kardeşlerim, her gün büyüyen, her gün genişleyen bir şehirde hizmet üretiyorsunuz. Nüfusu her yıl katlanarak artan, aynı zamanda turist sayısı da katlanarak artan İstanbul'da hizmet veriyorsunuz. Bütün bunların yanında artan refahla birlikte insanların daha çok seyahat ettikleri, daha çok hareket ettikleri bir şehirde görev yapıyorsunuz.
Böyle bir şehirde, böyle bir şehrin trafiğinde insanımızı bir yerden alıp bir yere götürmek hem dikkat istiyor, hem sabır, hem de tahammül istiyor. Değerli kardeşlerim, İstanbul'un nüfusu bin dokuz yüz altmışta bir buçuk milyon kişiydi. bin dokuz yüz seksende nüfus üç milyon kişiye ulaştı. bin dokuz yüz doksanda altı buçuk milyon. İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum bin dokuz yüz doksan dörtte yedi buçuk milyon kişi İstanbul'da yaşıyordu. Şu anda ne oldu? Şu anda İstanbul'un nüfusu on beş milyona dayandı. Bunun yanında İstanbul'daki araç sayısı da katlanarak arttı. yirmi yıl önce İstanbul'da toplam araç sayısı bir milyon civarındayken şu anda İstanbul'da araç sayısı üç milyon iki yüze ulaştı. iki yüz bine, üç milyon iki yüz bin. Bakın sadece son on yılda İstanbul'da otomobil sayısı dokuz yüz binden iki milyon iki yüz bine çıktı. Otobüs sayısı son on yılda on altı binden elli beş bine çıktı. İşte bu kadar hızlı büyüyen, bu kadar hızlı şekilde refahı artan bir şehre sizler de bizler de belediye başkanlarımız da hizmet üretmeye, hizmet yetiştirmeye çalışıyoruz. İşimiz gerçekten zor. Ama biz halka hizmetin hakka hizmet olduğuna inanıyor, zoru başarmak için gece demeden gündüz demeden mücadele ediyoruz. Şimdi bakın sevgili kardeşlerim, modern bir kentte, modern bir şehirde, modern ulaşım özel araçlarla değil, toplu taşım araçlarıyla yapılır. Özel araç aslında lükstür. Özel araç lüks olduğu için de bakıyorsunuz bir aracın içinde bir kişi. Ama bu araç aslında şoförle beraber dört kişilik, hatta beş kişilik. Ama böyle olduğunu görür müyüz? Yok. Çoğu zaman tek başına şoför otomobiliyle gider. Yanında kimse yok. E bu ne olur? Aynı zamanda da israf olur.
Elbette kimsenin özel hayatına biz karışamayız. Karışmayız. Böyle bir yetkimiz de yok. Biz sadece gereken uyarıları yapar, gereken hizmeti yine sağlarız. Çünkü ekonomide bir israf ekonomisi vardır, bir de verim ekonomisi vardır. Biz hangisini savunacağız? Verim ekonomisini mi, israf ekonomisini mi? Tabii ki verim ekonomisini savunacağız. Bakınız, başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerimizde şu özel araç alışkanlığının yeniden bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Şunu açık açık söylüyorum. Özel araç ne kadar terk edilirse toplu taşımada kalite o kadar artar. Ne kadar az araç trafiğe çıkarsa o kadar fazla otobüs, o kadar fazla halk otobüsü, minibüs, taksi trafiğe çıkar. Ne kadar az özel araç trafiğe çıkarsa o kadar fazla yol yatırımı, metro yatırımı, ulaştırma yatırımı yapılır. Bizim bir yandan toplu taşımanın kalitesini artırırken artık bir yandan da özel araç alışkanlığımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Bakın İstanbul'un altını artık metro ağlarıyla ne yapıyoruz? Örüyoruz. Bu ne demek? Metroya bineceksin, nereden nereye gideceksen oraya gideceksin. Ha, aracın var, aracını da oradaki otoparka bırakacaksın. Ondan sonra sabah gidişte öyle, akşam dönüşte yine öyle. Dolayısıyla bu sizi rahatlatır. Metroyu kullanmadın, metrobüs kullan. Metrobüsü kullanmadın, otobüsleri kullan. Özel İ E T T hangisi olursa. Ve ulaşımınız, huzurunuz çok daha farklı olacak. İşte bugün biliyorsunuz Yenikapı'da çok önemli bir metro hattının açılışını yaptık. Şişhane'yi, Şişhane'yi eski İstanbul'un tarihi İstanbul'un altından Haliç'in üzerinden Yeni Kapı'ya bağladık. Hacı Osman'dan Yeni Kapı'ya, Hacı Osman'dan Kartal'a kadar kesintisiz raylı sistemi böylece inşa etmiş olduk. Bakınız, laf üretmiyoruz, iş üretiyoruz, iş. İcraat olacak bu.
yirmi yıl öncesine kadar İstanbul'da raylı sistem hemen hiç yokken şu anda raylı sistem uzunluğu yüz kırk dört kilometreye ulaştı. iki bin on dokuzda inşallah dört yüz yirmi kilometre. Ardından metro uzunluğunu yedi yüz yetmiş altı kilometreye kadar çıkaracağız. İstanbul'u tamamen inşallah metro ağlarıyla örmüş olacağız. Metro ağları bu kadar genişlerken minibüslerin, taksilerin, belediye ve halk otobüslerinin önemi asla azalmıyor. Tam tersine toplu taşıma kültürü yerleşiyor. Ulaşım ucuzluyor ve konforlu otobüslere rağbet daha da artıyor. Şu anda işte özel halk otobüslerini gördük. Hamdolsun. yirmi yıl önceki otobüslerin haline bakın. Dedim, gerekse görüşmeler yapacağım dedim. Ve görüşmeleri yaptık. İşte şu anda kullandığınız otobüslerin büyük bir kısmı ta o zaman temeli atılan o görüşmelerin ürünüdür. Markalarını zikretmeme gerek yok. Ve şimdi ben de sizinle iftihar ediyorum. Neden? Çünkü bakıyorum ki sadece kalite değil, tüm engellilere yönelik oradaki alınması gereken tedbirleri almışlar. Teknolojiyi buna göre sizler de kullanmaya başladınız. Bunlar çok önemli şeyler. Yaşlı, öğrenci hiçbir ayrım yapmaksızın indirimlerden istifade konusundaki hassasiyetlerinizi aynen belediye ile sizler de paylaşır haldesiniz. Bunlar güzel şeyler. Bunlar milliliktir. İnsaniliktir. Ben milletimi seviyorum. Ben ülkemi seviyorum. Dolayısıyla ben yaşlı amcama hizmet veriyorum. Siz bu hareketinizle bunu yapıyorsunuz. Toplu taşımanın konforu ve hızı arttıkça göreceksiniz, toplu taşımayı kullanan, özel aracından vazgeçip otobüsü, metroyu, minibüsü tercih eden vatandaş sayımız da artacak. Hiç endişeniz olmasın. İstanbul'da nüfus bu kadar hızlı artarken toplu taşımada otobüsün işlevi hiç azalmayacak. Sevgili kardeşlerim, ben Kasımpaşa'da doğdum. Kasımpaşa'da büyüdüm.
İ E T D'de de çalıştım. Dediğim gibi belediye otobüsü şoförleriyle arkadaşlarımla teşriki mesai yaptım. İstanbul şehir kültüründe taksici sadece taksici değildir. İstanbul'da otobüs şoförü sadece şoför değildir. Esnaf sadece esnaf değildir. Bütün bu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz verdikleri hizmet kadar aynı zamanda şu toplumun adeta tutkalıdır. Bütün bu arkadaşlarımız sizler emniyetin, huzurun, sükunetin tesis edicilerisiniz. Esnafın, taksicinin dayanışması nasıl ki mahalleleri, sokakları hırsızdan, arsızdan, yangından, kavgadan, tartışmadan uzak tutuyorsa, sizin dirayetiniz, sizin sabrınız da yolları gerilimden, kavgadan, münakaşadan uzak tutuyor. Bakın ben şunu çok iyi biliyorum. Trafikte her suçun, her hatanın peşinen taksici kardeşlerime, halk otobüsçü, belediye otobüsçü kardeşlerime, minibüsçü kardeşlerime yüklendiğini biliyorum. Oysa trafikte en fazla hürmet gösterilmesi gereken kesim sizlersiniz. Sizler toplu taşıma yapıyorsunuz. Sizler bir kişi değil, onlarca, yüzlerce kişiyi taşıyorsunuz. Sizler ekmeğinizin peşinden koşuyorsunuz. Özel aracında konfor içinde seyahat edenlere karşı sizler binbir zorluğa göğüs gererek özel aracı olmayan, o konforu yaşayamayan kardeşlerimizi evlerine, işlerine ulaştırıyorsunuz. İşte onun için trafikte herkesin, özellikle de özel araç sürücülerinin sizin halinizi anlamalarını, sizin yerinize kendilerini koymalarını, sizi anlayışla karşılayıp saygı duymalarını buradan rica ediyorum. Sizlerin de trafikte kurallara uyarak, taşımacılıkta kurallara uyarak topluma ve sürücülere örnek olmaya devam edeceğinize yürekten inanıyorum. İnanın bir şehrin taksicileri, bir şehrin minibüs, otobüs şoförleri ne kadar iyi olursa o şehirde o kadar iyi olur, o kadar huzurlu olur, o kadar güvenli olur.
İşte sizin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da İstanbul'u güven ve emniyet içinde tutacağınıza gönülden inanıyorum. Sevgili kardeşlerim, gerek hükümet yatırımlarıyla, gerek büyükşehir ve ilçe yatırımlarımızla İstanbul'un yollarını sürekli açık tutmak, İstanbul'a yeni yollar inşa etmek, bu bizim asli görevimiz. Bunun için de gerek merkezi yönetim, gerekse belediyemiz yoğun bir çalışma içindeyiz. Son on yıl içinde İstanbul'da sadece kavşak ve yollar için beş milyar liralık yatırım yaptık. Ne demek bu? beş katrilyon. iki yüz seksen altı adet yeni yol ve kavşak. İşte geçen hafta sonu İstanbul'un değişik ilçelerinde yirmi yeni yol ve kavşağı hizmete aldık. Üçüncü köprüyü inşa ederek İstanbul trafiğini inşallah rahatlatacağız. Ve artık uluslararası, şehirler arası tırlar, ağır vasıtalar ikinci köprüye girmeyecek. Hepsi oradan. Şehir içi bağlantılar olacak. Bunların hepsi tabii bizim trafiğimizi rahatlatacak. Ha buna otomobiller giremeyecek mi? Ne demek? Tabii ki girecek. Ve o köprünün üzerinde de ne olacak? Orada da tren olacak. Orada da yine aynen toplu taşımı yapacağız. Bu ilk defa bir uygulama. Ve iki buçuk milyar dolar harcıyoruz buraya. Devletin cebinden para çıkmıyor. Yap işlet devret. Bu, bu. Üçüncü havalimanı, o da öyle. kırk iki milyar dolar harcanacak oraya. Ve devletin cebinden para çıkmayacak. yirmi yıl işletecekler, yirmi yıl sonra devlete teslim edecekler. Olay bu. Bu ihale alanları ne yaptılar? Bunları içeri almak istediler. Bunları içeri almak istediler. Kim? O paralel yapı. O paralel yapı. O paralel devlet inşa etmek isteyenler. Onun için ben halkımın bu noktadaki birliğini, beraberliğini, dirliğini çok iyi biliyorum ve size inanıyorum.
Bu ara şimdi birileri çıkmış şunu söylüyor. Bu ülkede yargı bitti, hukuk bitti. Üçüncü havalimanını yapanlar, Fatih Belediye Başkanı, tüm o heyette on yedi Aralık dalgasında içeri alınanlar veya onları içeri alanlar, o düzmece senaryoyu hazırlayanlar, orada hukuk vardı öyle mi? Orada hukuk vardı diyenler, şimdi niye aynı şekilde hukuk vardı diyemiyorlar? Hukuk şimdi tecelli etti diye mi rahatsız oldular? Ve bu ülkede, bu ülkede profesör olduğunu zanneden birileri, işte bu paralel yapının yandaşı veya yönetimindeki, bakıyorsunuz gazetede veya diğer gazetelerle birlikte, düşünebiliyor musunuz? AK Parti'yi, ki şu anda üç yüz on sekiz milletvekiliyle olan AK Parti'nin kapatılmasına dair haberler, yazılar yazıyorlar. Sizin nereniz demokrat ya? Sizin halkın iradesine zerre kadar saygınız yok ya. Zerre kadar saygınız yok. Biz sizin yazılarınızla gelmedik. Biz milletimin iradesiyle geldik, milletimin iradesiyle gidiyoruz. Değerli kardeşlerim, işte o havalimanını yapanlar kırk iki milyar dolar harcayarak bunu yapacaklar. Bakın her türlü oyun oynanıyor. Yok yürütmeyi durdurma kararı, yok bilmem işte orayı alanlar nasıl aldı, yok bilmem şuraya nasıl girdi. Her türlü oyun, her türlü tezgah. Yani ikili bakıyorsun alışveriş yapıyorlar değil mi? Ona da bir kılıf uydurmak. Bir medya grubunu oradaki girişimcilerden bir tanesi almaya çalışıyor ve oradaki haklarını, hisselerini devrediyor, satıyor. E sen nasıl bunu alırsın? Ya sana ne? Alır. Bunun devletle ne alakası var? İki ayrı grubun böyle bir alışveriş yapması bile onları rahatsız etti. Niye rahatsız etti? Çünkü kirli çamaşırlar ortaya çıkıyordu onun için.
Kardeşlerim, bakınız Marmaray'ın yanında lastikli araçların geçeceği yeni bir tüp geçidi inşa ederek Boğaz'ı dördüncü olarak oradan da geçiyoruz. Biliyorsunuz değil mi? Önümüzdeki yıl onu da açıyoruz. İnşallah. Önümüzdeki yıl üçüncü köprüyü de açıyoruz. İnşallah. İstanbul bunları yaşıyor. Şehrin tarihi dokusunu bozmadan, sadece geçmişi değil, bugünü değil, geleceği de planlayarak İstanbul'da ulaşıma nefes aldırmak için çok büyük yatırımlar gerçekleştiriyoruz. Önümüze engeller çıkarıyorlar. Bizi yavaşlatmaya, bizi durdurmaya, çalışmalarımızı engellemeye, sabote etmeye çalışıyorlar. Hiçbirine boyun eğmiyoruz. Hiçbirine aldanmıyor, hizmet yolculuğumuzdan geri kalmıyoruz. İstanbul için, Türkiye için ne gerekiyorsa onu yapıyor, halkımızı en kaliteli, en güvenli, en modern hizmetlerle buluşturuyoruz. İstanbul'un nereden nereye geldiğini en iyi sizler görüyor, sizler yaşıyorsunuz. Türkiye'deki değişimi en iyi sizler izliyor, sizler tecrübe ediyorsunuz. Sizler halkın derdini biliyor, halkın nabzını tutuyorsunuz. Sizin desteğinizle, sizin hayır dualarınızla biz hizmet üretmeye, İstanbul'u da Türkiye'yi de büyütmeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bizim Türkiye'ye sevdamız var. Bizim bu şehre, İstanbul'a aşkımız var. Sevdamız var, tutkumuz var. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da İstanbul için çalışmaya devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, İstanbul'daki halk otobüslerinin sorunlarını gayet iyi aldım, çok çok iyi biliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız halk otobüslerinin sorunlarını çözmek için önemli adımlar attı. Az önce de dinledik. Otobüslerde biliyorsunuz biletçiler kaldırıldı. Hizmet bedelleri azaltıldı. Yıllık ruhsat harçları kaldırıldı. Devir bedelleri bir defaya mahsus kaldırıldı. Öğrenci geçişine ilave on beş kuruş bütçeden destek sağlandı. Bu ve benzeri reformlarla halk otobüsçü esnafımızın gelirlerinde yüzde yedi, yüzde sekiz gibi bir iyileşme sağlandı. Şimdi bu reformlarımız tabii kararlılıkla devam edecek. Ben e, müsteşarıma da söyledim. Yani gerek K D V gerekse Ö T V'lerle alakalı Gerek K D V gerekse Ö T V'lerle ilgili inşallah Maliye Bakanıma bir çalışma yaptıracağız. Ve bu çalışmadan sonra da inşallah İsmail Bey kardeşimizle de irtibatları kurmak suretiyle gerekli adımları da en kısa zamanda inşallah atmış olacağız. İnşallah otuz Mart Türkiye'de bir kırılma noktası olacak. otuz Mart'ta inşallah bir kez daha yetkiyi aldığımızda İstanbul'umuzu da tüm Türkiye'mizi de devam ettirdiğimiz büyük projelerle, daha büyük çözümlerle inşallah kucaklaştıracağız. otuz Mart sonrasında İstanbul'u iki bin yirmi üçe farklı bir şekilde hazırlamaya devam edeceğiz. İnşallah Kanal İstanbul ile aynı şekilde İstanbul farklı taşlanacak. İnşallah havalimanımız iki bin on yediye hazırlanacak. Ve bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sorunlarımızı birlikte konuşacağız. İstişare edeceğiz. İnşallah hepsini tatlıya bağlayacağız. Ben bir kez daha bu güzel buluşma için İstanbul Büyükşehir Belediye'mize, İstanbul Milletvekilimiz Osman Aşkın Bak Bey'e ve Dernek Başkanı değer, değerli kardeşim, aynı zamanda hemşerim İsmail Bey'e huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyor. Tüm halk otobüsçüleri birlerimizin başarılarının, birliğinin artarak devamını diliyorum. Katıldığınız için, coşkunuz için, heyecanınız için, ahde vefanız için sizlere şükranlarımı sunuyorum. İstanbul yollarında hepinize kazasız, sorunsuz yolculuklar diliyorum. Hatalı sollama öldürür, hatalı oylama süründürür. Bunu da özellikle söylüyorum.